İki dirhem bir çekirdek olmuşsun be Halil.
Bugün Sabiha'ya evlenme teklif edeceğim abi.
İyi düşündün mü?
Düşündüm abi.
Seviyor musun?
Çok seviyorum.
Şerefe o zaman. Şimdi beni iyi dinle Halil. Velev ki Sabiha Hanım teklifini kabul eder.
Ah be abi.
Sonra bir gün Sabiha Hanım sana Halil derse, Halil, bir daha hiç kimse seni benim gibi sevemez. Ve Halil, bir daha hiç kimse beni de senin gibi sevemez, sevmeyecektir. Bilesin ki bu gerçektir. Bunu unutma, değil mi?
Unutmam abi.
Bir de şu var Halil. Bir müddet sonra saadetiniz manasız bir sebeple gölgelenebilir. Sen onun kalbini kırabilirsin. O sana bu kapıdan çıkarsam bir daha dönmeyeceğim Halil diyebilir. Sen de ona ne halin varsa gör diyebilirsin. Bu lafı etme Halil.
Halil abi? Halil abi ne yapıyorsun böyle ya?
<laughs> İşte öyle kendi kendime konuşup duruyorum. Gel otur bir duble bir şey içelim.